Merhaba arkadaşlar, 3 Aralık 2023 Voleybol Arena'da günün maçına gidelim. Selam canlarım, ciğerlerim. Voleybol Arena'da yeni videoda yeniden karşınızdayım. 3 Aralık 2023 günün maçına giriyoruz. Rio Karnavalı. İnşallah bu sefer sesim iyi çıkar. Biraz daha yüksek sesle konuşacağım. Tommy. Gel bakalım Amerikalı, gel. Evet. İyi karşılıyoruz. Duman ediyoruz rakibimizi. İki jokeri de boşa gitti abinin. Leblebi çekirdek gibi kullanıyor. Direğe çarptı. Kullanıma değdi ama. Şöyle bir karşılama. Onu tuttun. Bunu tutabilecek misin? Bunu tutabilecek misin?
Kelimeyi dökersen I ve J harflerini yan yana getiriyorsun. Okuduğunda
<laughs> Şöyle biraz sinirlendirelim. Arkadaş bu bak, bu da yine şeyden yürüyor. Joker'den yürüyor ama ben bu maçı ona vermem. Günün maçını kazanırım. İşime bakarım voleybol arenada. Siz de indirdiniz mi? Yüklediniz mi arkadaşlar? Şöyle biraz havalandırdım. İki gücü kaldı. Benim daha çok gücüm var. Muhtemelen şişecek top onda. Evet. Sayıyı aldım. Güzel. Alkışlar bana. Bol bol jokerleri zaten boşa gidiyor. Güzel. Faul. Sayı bende. Evet. 5-0. Buradan çevirmesi çok zor. Zaten bir sürü hata yapıyor. Sağ olsun bana fırsat bile vermiyor. Yine uzak bir şey bir tane bırakmıyor. Ters yön ve çift joker hakkını kullandı ama ona rağmen. İyi ya, atabildim valla benim alanıma. Tommy midir? Tommy. Tommy diye isim de hiç duymadım ya Amerikalı ismi. Sürekli faul yapıyor zaten. 7-0 öndeyim. Alacağım ya. Başka çarem yok yani. Bu maçı alacağım.
Uzak köşede. Evet. Lan şeref sayın hakkına hadi. Tami. Aslında onu da tutardım da. Oo. 7-3 yaptı. 30 saniye kaldı. Şunu tuttum. Aferin. Son 30 saniye. Artık eşek değilsek bu maçı kazanırız zaten. Çok hata yaptı. Çok hatalar yaptı. Böyle farkı açarsan sonra duman olursun kardeşim. 8-3. 10 saniye günün maçını alıyoruz. Bir de şöyle bir şov yapacağım son saniye kala. Şöyle atlayacağım ben de, zıplayacağım. <laughs> Kazandım. Çok güzel. Günün maçı böyleydi. 8-3 Amerikalı rakibimize boyun eğdiriyoruz. Görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin.